Bugünkü videomuzda pasif bir egzersiz türü olan elektrikle kas stimülasyonundan bahsetmek istiyorum. Bu yöntemde vücutta çalıştırılacak bölgeye önce elektrodlar takılır. Bu elektrodların ucu da bir voltaj üreticisi olan bir jeneratör benzeri bir makineye takılır. Bu makineden voltajın derecesi ayarlanarak, şiddeti ayarlanarak çalıştırılacak bölgeye elektrik sinyalleri düzenli aralıklarla elektrik sinyalleri gönderilir. Ve bu bölgedeki kasların pasif olarak, yani makinenin gönderdiği uyarımla kasılıp gevşemesi sağlanır. Bunun mekaniğini bir anlamda şöyle düşünebilirsiniz. Biz herhangi bir kasımızı kasmak istediğimiz zaman öncelikle beynimizden merkezi sinir sistemini kullanarak o bölgeye sinyaller göndeririz. Gelen sinyalin şiddetine ve gönderildiği bölgeye göre de merkezi sinir sistemi o bölgedeki kaslardan gereken miktarını aktive ederek işin yapılmasını sağlar. Bu yöntemde de pasif elektrikle stimülasyon yönteminde de merkezi sinir sistemi yerine elektrik voltajı, elektrik sinyalleri ne derseniz deyin, voltaj üreticisi tarafından gönderilir. Bölgedeki kasların kasılması ve gevşenmesi sağlanır. Elektrik stimülasyonu yönteminin kullanım alanları farklıdır. Bunu ikiye ayıralım. İlki rehabilitasyon amaçlı, iyileşme amaçlı kullanımı. İkincisi de sağlıklı kişilerde kas gelişimi için kullanımı. Rehabilitasyon için kullanımında örnek olarak diyelim ki bir diz ameliyatı oldunuz. Belli bir süre eklemlerinizi hareket ettirmemeniz gerekiyor. İşte bacağınızı bükmemeniz gerekiyor. Belki yürümemeniz gerekiyor. Belki günlük aktivitelerinizi kısıtlamanız gerekecek. Bu süre boyunca kullanılmayan kaslardaki atrofiyi engellemek için, atrofi yani kasların kullanılmamasından dolayı kaybolması demektir. Atrofiyi engellemek için fizik tedavi uzmanları tarafından elektriksel stimülasyon kullanılabilir. Dizinize ve etrafındaki bölgelere bu elektrotlar yerleştirilir. Elektrik voltaj üreticisi tarafından elektrik sinyalleri bölgeye gönderilir. Peki bu ne işe yarar? Bir, o bölgedeki kan dolaşımı hızlanır. Bildiğiniz gibi kan bütün dokulara besin ve oksijen taşıyan çok önemli, belki de en önemli vücudumuzdaki maddedir. Bu bölgedeki faaliyet, aktivite arttırılarak kan dolaşımı hızlandırılır ve bölgenin iyileşme süresi kısaltılabilir. İki, kaslar yürüyemediğiniz için, egzersiz yapamadığınız için makine sayesinde kasılıp gevşetilerek kas gücünüzün mümkün olduğunca kaybolmaması sağlanır. Üç, bu konu belki tartışmaya açık olsa bile ağrı yönetimi açısından, yani ağrınızın mümkün olduğunca düşük tutulabilmesi açısından da faydalı sonuçları olabilir. Bunların hepsi tartışmaya açık konulardır. Evet olur, hayır olmaz diye bir sonuca varmanızı kesinlikle istemiyorum. Ama kişisel görüşümüz Genç ve Fit olarak fizik tedavi veya rehabilitasyon süreci içerisinde elektrik stimülasyonunun kesinlikle faydalı olabileceğini biz düşünüyoruz. Spektrumun diğer ucunda da rehabilitasyon amacı taşımayan, hiçbir sakatlık, yani incinme, rahatsızlık durumu söz konusu olmayan, sağlıklı durumda olan ve fiziksel egzersiz yerine elektriksel stimülasyonla kaslarını güçlendirme, kas kütlesini arttırma, dayanıklılığını arttırma, kilo verme veya benzeri amaçları güden kişilere uygulanan elektriksel stimülasyon var. Peki bu doğru olabilir mi? Bugünlerde devamlı duyuyoruz. Etrafınızda, alışveriş merkezlerine özellikle gittiğiniz zaman çeşitli standlar kuruluyor. Buralarda elektrotlarla donatılmış yelekler var. Elektriksel stimülasyon uygulaması yapılması için. Ve diyorlar ki bu kişiler saatlerce işte bir saat, 1,5 saat spor salonunda terleyerek, yorularak, ağırlık kaldırarak egzersiz yapacağınıza aynı sonuçları, hatta daha fazlasını 20 dakikada pasif egzersizle, elektriksel stimülasyonla biz size verebiliriz. Peki olabilir mi? Bu doğru mu? Bunu şöyle açıklayalım. Bir kişi düşünün. Bu kişi çok sedanter yaşıyor olsun. Yani günlük aktiviteleri sadece işini görmesi, evden işe gitmesi, işten eve gelmesi, bütün gün koltukta oturması olsun. Hiçbir fiziksel aktivitesi olmasın, hiçbir ağırlık, kardio veya benzeri egzersizleri yapmıyor olsun. Şimdi bu kişi eğer isterse durduğu yerde, oturduğu yerde, ayakta kaslarını sıkarak ve kasılı tutarak elinden geldiğince, mümkün olduğunca böyle Hulk gibi kendini kasarak ve bunu belli bir süre sürdürerek de kas gelişimi yaratabilir. Çünkü kaslar sonuçta beyinden gelen elektriksel sinyallerin kaslara yapması gerekenleri söylemesiyle ve bu kas hücrelerinin buna uyum sağlamaya çalışmasıyla gerçekleşen bir durum. Çünkü bu kişi en başta minimum kas kütlesi taşıyor. Sadece günlük aktivitelerini karşılayabilecek kadar kas kütlesine sahip. Bunun dışına çıktığı için kendini kasılı tutmaya ve o durumda kalmaya zorladığı için vücudunda bir takım değişiklikler mutlaka olacaktır ve bunları da düzenli yaptığı zaman bir süre sonra hisseder. Fakat burada plato etkisi denen bir şey vardır. Yani sonuçta kaslarınızı kastığınız zaman uygulayabileceğiniz direnç bellidir. Bunu ölçmek tabii ki zor, dinamometre veya benzer araçlar olmadan ama aynı şeyi her gün yapmakla önce size bir faydası olur.
Çok çabuk görürsünüz bu faydayı. Fakat o aktiviteyi, yani o kasılı kalma aktivitesini karşılamaya başladığı anda sizin alacağınız egzersizden alacağınız etki, pozitif iyileşme etkisi de durur. Yani yeni bir kas kütlesine, yeni bir dayanıklılık seviyesine gelirsiniz ve orada kalırsınız. Şimdi bunu elektriksel stimülasyona uygularsak, elektriksel stimülasyonu hiç egzersiz yapmayan birinin başlaması ve bir süre sürdürmesi sonucunda mutlaka vücudundaki pozitif değişiklikleri hissetmesi normaldir. Bu kaçınılmazdır. Çünkü sonuçta hiçbir egzersiz yapmayan bir kişiyi alıyorsunuz. Değişik bir şey uyguluyorsunuz. Aynen dediğim gibi kendi kaslarını istem dışı da olsa kasılı kalmaya zorluyor ve bir süre bunu sürdürüyor. Bundan bir sonuç alınır. Evet. Ama bu sonuç kesinlikle ve kesinlikle sanıldığı gibi işte vücut geliştiriciler gibi veya fitness'ı düzenli fitness yapan birinin vücudu gibi, hatta ona yakın bile olmayacaktır. İnsan yine kendini iyi hisseder, yine farklı bir aktivite yaptığı için bir canlılık, bir enerji artışı duyar, hisseder. Tamam, bunu kabul ediyoruz. Fakat asla ve asla bu tip şeylerden mucizevi, işte salonlara giderek veya evinizde çalışarak, sokakta çalışarak aldığınız sonuçlara benzer sonuçlar alacağınızı düşünmeyin. O yüzden zaten elektriksel stimülasyon ve birçok diğer pasif egzersiz yöntemi de komplementer, yani tamamlayıcı niteliktedir. Bir egzersizin yerini almaz, egzersizin yanında isteyen kişilere, değişik bir şey denemek isteyen kişilere tamamlayıcı olarak verilir. O yüzden siz siz olun, dediğim gibi salonlarda veya evinizde çalışarak alabileceğiniz o demiri, o ağırlığı hissederek, kaldırarak, ağırlığını ayarlayarak, gelişiminizi görerek yaratabileceğiniz sonuçların yerini bu tip tamamlayıcı ve tartışmaya da oldukça açık yöntemlerin alabileceğini düşünmeyin. Umarız bu video faydalı olmuştur. Hepinize iyi sporlar.